Evet arkadaşlar, şimdi mid'deki pembe toteme gank atmayı deneyeceğiz. Warwick'te ve Syndra'yla. Al beni. <laughs>
Lan <laughs> bu kadar mı gelebiliyorsun ya?
E,
Bunun bir timingi var ya, neyse bir daha deneyelim. Senin W'un kaç saniye? 12. Dur.
Geldi.
Tam ben Q attım gibi al.
Fırlatamıyorum direkt.
Değişik. Tam son kez.
Daha deneyelim.
<laughs>
Bu güzel oldu bak, bu güzel. Güzel oluyor. Neyse, biz diğer ilginç deneyimize geçelim.
Oğlum bunun skill'leri ne? Ben onu bile bilmiyorum. <laughs> Outplayed ettim kardeşim.
Nereden geliyorsun lan?
Bas. Lan. Bas. Bas.
<laughs>
<laughs> Oğlum direkt geldin ya.
Bir yerden sonra sen çok hızlanıyorsun ya.
Bas.
<laughs> Niye durdun bir süre sonra?
<laughs> Oğlum niye takip bırakıyorsun ya? Lan lan basic.
<laughs> Abi
Tamam. Allah.
ana! Lan geliyorum bu arada.
Geliyor mu?
Ya, bir süre sonra gidiyor ya.
<laughs> Aa,
Bir yer atamadım sandım da attım son anda. Abi şimdi bu mesela
Dur şunu alayım.
dur.
Baki orada az canla base atan bir kardeşimiz, gördüğünüz gibi abi gank başarılı. Veigar'ın abi.
Neyse gel şunu kes.